iki bin on iki sonunda kanun altı bin üç yüz altmış bir sayılı kanun yayınlandığında, e, sektörümüz, e, yeni bir ürüne kavuştu. Satıp geri kiralama diyoruz buna. E, genel olarak tanımlamak gerekirse bir işletmenin aktifinde bulunan bir, e, taşınmaz bir fabrika binası finansal kiralama şirketine satılıyor ve geri kiralanıyor. Dolayısıyla, e, fabrikayı kullanan üreticinin durumunda herhangi bir değişiklik olmuyor, kullanmaya devam ediyor. E, kiralarını ödüyor. Kira dönemi sonunda da, e, fabrikasının mülkiyetini olduğu gibi, başta olduğu gibi geri alıyor. Bunu bir şekliyle ipotek karşılığı krediye de benzetebiliriz. Fakat tabii ki farklılıkları var. Burada özellikle bilançolar yeniden değerlenmiş oluyor. Ee, yeni ekspertiz değeri üzerinden finansal kiralama şirketine devredilirken, e, bilançonun aktifinde, e, bir güncelleme oluyor. Bu güncelleme sırasında, e, vergi çıkmıyor. iki bin on üç Ağustos ayında kurumlar vergisi ve katma değer vergisinde getirilen istisnalarla, e, devir sırasında çıkan kurumlar vergisi pasifte ayrı bir fon hesabında tutuluyor ve, e, vergiden istisna, e, tutuluyor. Aynı şekilde gayrimenkul devredilirken katma değer vergisi, e, hesaplanmıyor. Buna ait kiralar üzerinde de katma değer vergisi hesaplanmıyor. Dolayısıyla, e, katma değer vergisi istisnasından da tam olarak yararlanılıyor. Tabii burada tam olarak yararlanılıyor derken, e, teknik ifadelerle, e, yanlış bir ifade kullanmış oluyorum. Bu, e, vergi tekniğine göre tam istisna değil, kısmi istisna, istisna olarak tanımlayabiliyoruz bu istisnayı. Bunu özellikle yatırımcıların dikkatini çekmek isterim. E, bu kısmi istisna olduğu için geçmişte indirilen katma değer vergisi varsa düzeltmek gerekiyor, düzeltme yapmak gerekiyor. Bu getirilen istisnanın bir, e, hatası diyelim. Bununla ilgili, e, taleplerimiz Maliye Bakanlığı'na oldu. Ümidimiz çok kısa bir süre içinde bu sorunun da, e, kaldırılması yönündedir.